Hangi blok daha fazla ışık yayar? Bana söyle ve bin elmas kazan.
Bu elmaslar zaten benim.
Ben Minecraft ustasıyım.
Kafamda sakladığım ansiklopedi.
Haydi başlayalım. Bunlardan hangisi daha parlak? Kahverengi mantar mı yoksa kırmızı mantar mı?
Kırmızı daha mantıklı. Sanırım bu beyaz lekeler karanlıkta parlıyor.
Yanlış Ece. Kırmızı mantar ışık yaymıyor bile. Kahverengi mantar kazanan.
Aurora doğru.
Aferin tatlım.
Sonra mum mu ametist düğme mi?
Ametist mi? Tabii ki hayır. Bir mumda ateş var ve ateş bir taştan daha fazla ışık yayar.
Aptal Knoxy, fakir olduğun için muhtemelen hiç ametist görmemişsindir. Ama bu saçma mumdan çok daha fazla ışık yayar.
Ace doğru.
Bunu hiç hayal edemezdim.
Şimdi ocak mısın yoksa en çubuğu mu?
En çubukları aydınlatma ve dekorasyon için özel olarak yapıldığından ateşli bir fırından daha verimli olmalıdır.
Salak mısın? Bu...
Doğru cevap. Knoxy.
Ne?
Bunu beklemiyordun değil mi?
İşte sonuncu. Beraberliği bozan bir meşale mi yoksa dört suyla dolu deniz turşusu mu?
Meşale. Ve eğer yanılıyorsam Knoxy'nin biyografi bağlantısından indirdiğim yeni favori modumu kaldıracağım.
Doğru cevap dört su dolu deniz turşusudur.
Ne?
Biliyor muydun ki?